Diğer illerdeki karpuzlar bitti. Zaten burası onlar bittikten sonra başlıyor. Şu anda da tamamen bitmiş durumda. Onun şeyini aldık. Bir hafta içinde karpuz fiyatlarının biraz daha Bafra'da yükseleceğini söylediler. Öyle bir duyum aldık. İnşallah öyle olur. Tabii geççi karpuzlarda biraz daha şansı yüksek olacak. Ağustos'un 15'inden sonra daha iyi para edeceğini düşünüyoruz. Bafra Ovası'ndan çıkan İç Anadolu'ya gidiyor. Şu anda Ankara'ya yükleniyor, görüyorsunuz burada. Sahil kısmına Trabzon, Rize, o taraflara Ordu, Çorum, yurdun bir çeşit bölgelerine gidiyor.
200-250 dönüm kadar bir arazi aldık. 2 liraya geldi bize. Kabala aldık. Allah nasip ederse bunları Ankara'ya göndereceğiz. Marketlere gidecek. Çorum'a, Karadeniz'e her yere gidiyor. Diğer yerlerde karpuz hasatları bitmek üzere. Yanıyor. Buranın karpuzu hem daha lezzetli hem daha verimli olduğu için burayı tercih ettik.